Bak bu çayı görüyorsunuz. Ne kadar güzel değil mi? Doğa yemyeşil, her şey çok güzel görünüyor da ben çayı gördüğüm zaman iş aklıma geliyor. Çalışmak, yağmurda, çamurda bu çayları toplamak lazım. Yoksa satamıyorsun. Belirli bir zamanı var. Bir ay içinde bu çayı biçip satmazsın. Suyunu kaybediyor, kartlaşıyor, satamazsın. Onun için çay gördüğüm zaman ben biraz ürküyorum iş zamanı diye. En zor zaman, en zor zaman. Bahçeler hep çay, bu çaylar hepsi elle makaslanacak. Teker teker bu çayların üstünde gezilecek, tek yaprak kalmayacak şekilde. Çay zamanı geldiği zaman, şimdi artık belirli yaşa geldim, biçmiyorum ama artık, ama eskiden bu çay geldiği zaman ağlamam gelirdi. Ama bu bizim her şeyimiz tabii ki, geçim kaynağımız. Bu olmasa Karadeniz'in e, maddi anlamda güçlenmesi, e, işte ilerlemesi, fabrikaların olması bu çaya dayalı. Geçmişte, geçmiş tarihte çay yokken bütün erkekler gurbete gidermiş. Tabii gene de okuyan gidiyor, gene de okumayan da ama bu yani eskide hiçbir geç tamamen hayvancılık. Ne yapardı insanlar? İnek bakardı, işte misir ekerdi, karnını doyuracağı kadar. Ama şimdi Karadeniz'de bu çay, çay, çay bayağı bir ekonomik anlamda para girdi Karadeniz'e. Bizim güç, yani parasal anlamda Karadeniz insanı güçlendi. Çay tabii ki bizim yaşam kaynağımız da. Çayı gördüğüm zaman, çay gelmiş, biçilmiş çay seviyorum ben de. Çay gördüğüm zaman iş aklıma geliyor. Çok yağmurda da biçiyoruz. Çok güneşte de biçiyoruz. Dinlenmeden, durmadan ve de günlük satmak zorundasın bu çayı. Eğer günlük satmak iki üç gün geçti mi çayın şeyi gidiyor, çürümeye başlıyor, siyahlaşmaya başlıyor, satamazsın. Yani bu çay zamanı yaz gelince Karadeniz'de, Rize'de büyük bir savaş var. Çay satma, çay biçme. Eskiden sırtımızla taşırdık, şimdiki gibi değildi. Lazca konuşayım. Ey ciddi eskiden kapılat hep sorumduk arkamızla alim yerlerine ta bir kilometre, iki kilometre sırtımızla çaylar taşırdık. Şimdi şimdi herkesin arabası var. Yine çay, çayın yüzünden yani çay, çayla para girdi Karadeniz Rize'ye. Bu bizi güçlendirdi ekonomik anlamda. Herkesin Arabası, herkesin evi, her şeyi var. Artık zaten bizim burada yeni nesil okuduğu için hepsi okumuş. Yeni nesil çay biçmiyor. Tarlaya girmediği için Gürcüler tarafından genelde. Gelen Gürcüler tarafından yevmiye ile biçiliyor. Hem de yevmiye günlük beş yüz liraymış. Duyurulur beş yüz lira. Yani bayağı bir para. Ben biz bile biçemiyoruz mesela. Belirli yaşa gelmişim. Eşimle emekli. Ben de emekli sayılırım ev kadını olarak. Bizim de yarıcımız var. Biçemiyoruz çay ama geçmişte geçmişte yıllarca biçtim. Ve çok zor. Güneş olsun, yağmur olsun biçmek zorunda olduğumuz çay. Yani doğada böyle çok güzel, yemyeşil görünür ama iş zamanı gelince zor oluyor. Ben bunları öyle görüyorum. Bu çayların üstü teker teker bir, bir tane çay kalmayacak şekilde biçilecek. Alim yerinde satılacak. Allah eksikliğini vermesin. Tabii ki bu olmasaydı bizim gücümüz hiç olmazdı. Bizim ekonomik anlamda Karadeniz'in güçlenmesi bu çaya bağlı. Çay olmasaydı yani hiçbir doğada burada engebeli arazide çok bir şey yetiştiremiyorsun, yapamazsın yani dar alan. Ama sadece çay yetişebiliyor. Öyle işte geçmişte bizim dedelerimiz, ninelerimiz çok zorlukta yaşadılar çay yokken. Daha çok fakirlerdi, daha çok. Yani çok zor şartlarda çay gel- geldikten sonra işte güçlendik. İşte de çok zor. Çalışıyorsun engebeli arazi. Sırtınla taşıyorsun zaman zaman. Öyle. Allah eksikliğini vermesin. Çaylarımız geldi. Mayıs. Artık herkes bu, dün başlamış çaya. Çay biçmeye herkes başlamış dün. Kolay gelsin. Allah Allah yemesini nasip olsun diyeyim aldıkları paraları. Çayı da anlatmış oldum benim bakış açımla. Ben ne görüyorum? Ben ne düşünüyorum çay hakkında gibi.